Emre başın sağ olsun diye.
Sağ olsun dostlar, sağ olsun. Allah razı olsun.
Emre başın sağ olsun ya.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet. Babamın dayısının oğlu. Ne diyorsun? İyisin inşallah.
İyiyim Allah'a şükür be hoca.
He, köyde mi duruyorsun?
Köydeyim.
Koyun var mı yine?
Ne koyun ne tavuk.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Evet, Yaylalı köyündeyiz. Ne diyorsun genç? Acıktın mı? A- ne? Ekmek yiyorsun? Adın ne?
İşte Yusuf Önder. Video mu çekiyor?
He he. Kimin oğlusun?
Zeki'nin.
He, Zeki'nin oğlusun. Zeki Önder'in oğlusun. İyi. Evet, Gümüşalan köyünden hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz de yeni geldik daha.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz ya.
Biz de cenaze için geldik.
Evet, Zekeriya sen de geldin, hoş geldin.
Ne var ne yok?
Yaramazlık yok.
Yeğenimin kaynanası oluyor.
He, şeyin, Hazmi, Hazmi'nin he.
Hazım'dan dolayı. Evet evet.
Ben de yeni duydum daha Hazmi'nin kaynanası olduğunu.
Doğrudur abi.
Burada mı Hazmi?
Burada biz yüzde yedi buradadır mutlaka.
He, tamam.
Buraya gelmiştir.
Evet, Muhittin Bey başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin. Selamünaleyküm, hoş geldin. Sen ne yapıyorsun buralarda?
Aleykümselam. Benim emem ya.
He, tamam, İkizce'nin Facebook şeyinde gördüm de İkizce'den gelme he mi?
Evet.
E, senin de başın sağ olsun o zaman.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Hemen oluyor değil mi?
Ee, babamın bacısı işte.
He, öz bacısı.
Küçüğü buydu. Sonra sonları.
Evet, en küçüğü buydu. Evet. Tokat'ta şanlı yemek devam ediyor.
Evet, devam et.
Tokat'a işi düşenler siz nerede bulacak şanlı yemeği?
Şanlı yemek sordukları zaman Tokat şanlı yemeği bilir.
He. Bilir diyorum hemen. Navigasyon götürüyor mu oraya?
Tabii tabii tabii.
Evet Abdülkadir hoş geldin.
Sağ ol Ragıp hocam.
He.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin köyümüze.
He. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş geldin hocam.
Sen ne diyorsun Ragıp Hocam?
Ne edelim işte biz de.
Emekliliği böyle yaşıyor.
He he he.
İyi maşallah. Bazen izliyorum senin videoları.
He, kanalıma abone oldun mu?
Hı?
Kanalıma.
Yok.
YouTube'da olsan abone ol, abone bul.
İstek gönder de olalım işte.
Ben sen ne olacaksın orada? YouTube'a gireceksin, Rakip Erdem yazacaksın.
Biliyorum, Rakip Erdem biliyorum da sen istek gönder de istekle gelelim.
Ya istek olmuyor bu işte. Sen de abone olacaksın.
Olmuyor mu?
He. Telefonumu aç bakayım.
Hı?
Telefonumu.
Nasıl?
Telefonumu aç, telefonumu diyeyim. Şimdi. Yaylalı köyündeyiz. Ha diğer oğulları hangisi ya? Şuna bir başın sağ olsun diye.
Vallahi diğer oğlanların şu, Ali Osman'ın yanındaki oğlu.
Hangisi? Şöyle gel bakayım.
Abi, abi. Abdullah. Heh.
Bu oturan.
He he. Yo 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 ya abi.
Ha siz misiniz? Ha, başınız sağ olsun.
Abi.
Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun.
Ha, Muhittin Bey'in kardeşisiniz siz de.
Evet kardeşim.
Allah sabırlar versin. Diğer kardeşlerin nerede?
Burada, burada hocam.
Ha, bir de siz misiniz?
Ben seni videoda izliyorum devamlı.
İzliyor mu? İnşallah izlemeye devam edersin.
He. Tamam inşallah.
E, video çekmeye izin var değil mi?
Hoş geldin hocam, hoş geldin.
Sağ ol hocam. Hoş geldin tekrar.
İzin var. E, hoş bulduk, hoş bulduk. Sen ne diyorsun, nasılsın? İyi misin, iyi misin?
Ee, iyiyim hamdolsun.
He, Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Ana ne etti ana?
Annem iyi işte, devam ediyor.
Hocam bunu da çek.
Nesi çıkıyor be?
E, bu da mı?
Bu da
He, bu da başınız sağ olsun.
En büyük bu.
Dostlar sağ olsun.
He, en büyüğümüz bu. Evet, sen de hoş geldin.
Sağ ol Sayın Hocam, sağ ol, sağ ol.
E, iyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür, sağ ol.
E, cenazeye geldin.
Cenaze geldik, evet.
Evet. En büyükleri sensin.
Evet, en büyüklerimiz bu.
Bu. İsim ne sizin?
Benim mi?
He.
Ali.
Ali Önder. Buradan seni izleyenlere bir diyeceğin var mı?
Ne diyeceğim?
Cenazemize katılan katılmayan herkese teşekkürler dersin.
Sağ ol.
Annen, annen vefat etti. Makamı cennet olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ali Önder. Sizin isim?
Yunus Önder.
He, Yunus Önder de sizsiniz.
İkinci. Benim evet.
Sizin var mı bir diyeceğiniz?
Büyükleri bu.
Gelene gidene herkese de Allah razı olsun. İşte annemizi kaybettik.
Tekrar başınız sağ olsun. Evet. Böyle işte yapacak bir şey yok.
Ha bu da oğlu, ha bu da oğlu.
He, onu, onu, onu biliyorum zaten. O bizim enişte oluyor. He, sen de Kadir mi yoksa?
Nereden
Abdullah.
He, Abdullah.
Kadir nerede?
He, Abdullah Önder sizde.
Abdullah ben.
Siz de mi İstanbul'dasınız?
İstanbul'da.
Hep İstanbul'da. Diğeri hangisi Kadir?
Hadi o, o ileri meydanda.
Her neyse. Görük besbelli onu da. Senin var mı bir diyeceğin?
Bir şey demiyorum bak.
Bir şey demiyorum.
Mezarlıktan gelmem oylan olur.
Başın sağ olsun.